Günaydın babacığım.
Günaydın babacığım. Günaydın. <laughs>
Günaydın. Oh, canlarım benim.
Günaydın canlarım benim, günaydın.
Günaydın.
Günaydın Nana.
Günaydın.
Çocuklar hadi kahvaltıya hemen.
Ah!
Ne oldu Yağmur?
<laughs> Yok bir şey babacığım.
Hı?
Galiba Şoker dışarıda bizi izliyordu.
Emin misin?
Az önce orada bir adam gördüm. Ondan başka kim olabilir ki?
Tamam.
Günaydın canım. Günaydın cicişler. Ay şekerim, sizin arka bahçenin orada yaşlı bir adam gördük. Seslendik ama bizi duymadı bile. Hızla uzaklaşıp gitti.
Ben sana demedim mi Hakan? Şöyle takım elbiseli, kır saçlı bir adamdı değil mi?
Saçını falan görmedim ama dediğin gibi bir adamdı. Hayırdır?
Makbuş da senin tarif ettiğin adamı az önce pencereden içeri bakarken görmüş de.
Hı?
Bak şimdi içime bir kurt düştü. Biz gittikten sonra sakın kapıyı kimseye açmayın, dikkatli olun.
Sen merak etme evladım. Nana varken bize hiçbir şey olmaz.
Nana mı?
Şaka gibisin yani Makbuş.
Hani benim gibi uzak doğu sporlarını bilseydi içimiz o zaman rahat olurdu ama o ne anlar ki?
Simge Ciciş ne olur bize bir iki numara göstersene.
Çocuklar şimdi sırası mı hiç? Hadi okula geç kalacaksınız.
Ya baba daha zamanımız var. Hadi Simge Ciciş lütfen.
Lütfen, ben de çok merak ediyorum.
Belki bana bir iki teknik gösterirsen kendimizi daha güvende hissederiz.
Tövbe estağfurullah.
Tamam tamam. Bir iki hareket göstereyim bari.
Film başlıyor.
Şimdi önce ısınma ve konsantrasyon tabii ki. Ya gülmeyin ya, önemli bir şey yapıyorum burada. Konsantrasyonum dağılıyor sonra.
Hadi ama Simge Ciciş, 2 saat oldu, okula geç kalacağız. Bir iki hareket göster artık.
Bu işin özü konsantrasyondur.
İyi de sen o konsantrasyonu yapana kadar 10 kişi döver seni vallahi.
<laughs>
Aman çok komik.
Evet. Şimdi dikkatle izleyin beni.
Bravo Simge.
Şimdi biz eğlenelim Simge Hanım.
Ah, ah, ah. Ay ne oldu bana? Ay. Allah kahretsin be.
Anneciğim al şunu.
Ver, ver. Bağlayayım şunu, bağlayacağım. Hakan, hemen arkadan gelirim. Sen işe git. Pantolonumu değiştirmem gerek. Sussanıza be, ne gülüyorsunuz? Bak gülmeyin, çok fena olacak. Ya of.
Sussanıza be.
Uzak Doğu sporlarını bu kadar ustaca yapan bir annen olduğu için ne kadar şanslısın. Kendini çok güvende hissediyorsundur. <laughs>
Olamaz, şaka gibi.
Ay yok şekerim yok. Siz bana inanmıyorsunuz ama bu kızda kesin bir şey var.
Yok canım, daha neler ya.
İyi ama ne zaman ona bir şey demeye kalksam başıma muhakkak bir şey geliyor. Ay bu kaçıncı? Oysa beni bilirsin. Uzak Doğu dövüş sanatlarında ne kadar ustayımdır.
Bilirim öylesin.
Sen yoksa benim söylediklerime inanmıyor musun Merve?
Simge, bence sen bu nanayı fazla büyütüyorsun. Ay sanki insanüstü güçleri varmış gibi bahsediyorsun kızdan. Küçücük bir şey o.
Belki de kem gözlüdür ha? Hani vardır ya öyle kişiler. Ay vallahi en sevdiğim pantolon ortadan ikiye ayrıldı ya. Gülmesene Merve.